Roma surlarının ayakta kalan tek yapısı Makedon Kulesi'nde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Tarihi yapı seyir terası olarak turizme kazandırılacak.
Edirne'nin bugüne ulaşan en eski yapısı, şehrin asırlar boyu gözcüsü Makedon Kulesi. Roma döneminde yapılan tarihi eserde restorasyon çalışmaları sürüyor.
Bir taş yapı, üç medeniyet, Roma, Bizans ve Osmanlı'ya ev sahipliği yapmış Edirne'deki Makedon Kulesi'nde devam eden restorasyon çalışmaları yakın zamanda tamamlanıp bölge turizme kazandırılacak.
Kulenin statiğiyle ilgili çalışmalar yapıldı. Çevresindeki surlarda ise kazı ve onarım sürüyor.
Hem Makedon Kulesi'nin restorasyonunu yaptırıyoruz hem de Makedon Kulesi'nin hemen etrafında bulunan tarihi alanda, sur içi alanda kazı çalışmaları devam ediliyor. Gerçekten de her kazı çalışmasında yeni yeni yerler bu kazı çalışması sonucunda bulunuyor. Bunlardan en son çalışma yapılan yerlerde bir şapel, yine aynı şekilde bir seramik atölyesi bulundu.
Çalışmalar tamamlandığında Makedon Kulesi Kent Tarihi Müzesi'ne dönüşecek. Tepe noktası ise şehrin 360 derece görülebileceği bir seyir terası olacak.
Burası bir arkeolojik gezi alanı olarak kullanılacak. Aynı zamanda da Galata Kulesi gibi ışıklandırma yapılarak, Makedon Kulesi ışıklandırma yapılarak özel günlerde yine ziyaretçilere açılacak. Ziyaretçilere her zaman açık olacak. Asansör sistemi kuruluyor şu anda.
Restorasyon çalışmalarının yakın zamanda tamamlanması hedefleniyor.